Şimdi e, T M S F'nin kontrolündeki Sabah gazetesi alması mümkün değil. Niye alması mümkün değil? T M S F almasın dediği için olabilir ama Sabah gazetesindeki bugünkü yönetiminin bir kere şeyi var. İşle ilgili kaygıları var. Yani yarın burası satılırsa biz burada kalacağız mı? Biz burada kalamazsak gidebileceğimiz neresi var? Acaba biz Doğan grubuna gidebilir miyiz? Şimdi Doğan grubuna onların bir tavır alması mümkün değil. Keza zaten T M S F'nin de Doğan grubuna tavır aldırması mümkün değil. Neden? Şimdi şeyde e, diyelim ki Sabah gazetesinde veya A T V'de Doğan grubu aleyhine yayınlar yapılıyor. Buranın patronu kim? T M S F. Doğan grubuna açacak, böylece T M S F'ye saldıracak. Şimdi T M S F durduk yerde başına Doğan grubu belasını alacak. Niye yapsın T M S F böyle bir şeyi? Doğan grubu onun rakibi değil. Yani buradan çıkıp gidecek. Niye Ahmet Ertürk kendini e, yıpratacak bir pozisyon? Çünkü Doğan grubunun rakip medyaların patronlarına saldırdığı biliniyor. Yani Turgay Ciner'e saldırıyor, Mehmet Emin Karavelet'e saldırıyor, başkası çıkarsa yani ona saldıracak, ben çıkayım bana saldıracak. E, T M S F'de bir medya patronu olduğu için Doğan grubuyla itişerek e, kendini hedef haline getirmek istemiyor. Ahmet Ertürk akıllı adam. Peki niye Doğan grubu bana saldırsın? Ben onlarla geliyorum. İşte Vahap Munyar'la falan zaten işini idare ediyor gayet güzel. Vahap Munyar şeye soyulmuş. E, Hürriyet Gazetesi'nin e, şey, e, ekonomi müdürü. Neredeyse T M S F'nin sözcüğüne soyulmuş durumda. İşte T M S F öyle yapıyor, böyle yapıyor falan filan. Ee, bir de o size Malatya'da olduğu için oradan da bir kankalık var. Ee, Vahap benim çok sevdiğim can ciğer kardeşim yani e, en beğendiğim ekonomi müdürlerinin başında geliyor.
Ben de çok severim.
Hürriyet'teki en iyi dostlarından bir tanesi ama yaptığı bence yakışık almıyor yani. Bu kadar da bir kamu kurumunun sözcülüğüne e, bu kadar içli dışlı olmasına e, gazetelerin bana biraz garip geliyor. Tabii seversiniz, diyaloğunuz olur, sohbet edersiniz, yemek yersiniz, bunlar ayrı. Ama sözcülük makamına neredeyse oturmak biraz acayip geliyor. O yüzden e, kimse yazmaz bunları. Kimse yazamaz. E, kimsenin yazmaya yüreği yetmez. Kolay işler değil bunlar.
Tam da bu noktada aslında şunu merak ediyorum. Türkiye'de hep başından beri konuşuyoruz ya, medyanın pozisyonu ve işte Türkiye'nin demokratik geleceği açısından, demokrasi açısından hani medyada çok sessizliğin var olması, bir tekelleşme olmaması. Fakat demin söylediğiniz o çerçeve içinde mesela şey yok. Yeniden bu yeşermeye başlayan çok ciddi, her ne kadar tırnak içinde AK Parti medyası derse de işte T yirmi dört var, Star var. Ee, özellikle bu benim duyduğum son zamanlarda bana gelen A T V sabah e, çıkıldığında ihaleye e, gene hükümete yakın belli sermaye gruplarının adlarını da burada zikredeyim. İşte Torunların ismi geçiyor, Torunlar Gıda'nın ismi geçiyor. Ne bileyim işte şu andaki Ethem Sancak'ın başında olduğu Ethem Sancak Hürriyet'te tesadüf olabilir.
Ethem Sancak. Ethem Sancak. Evet.
Fakat şunu merak ediyorum. Bu para, yani bir milyar dolar paranın e, siyasetten bağımsız bir dış sermaye tarafından bulunması mümkün değil gibi geliyor bana. Ona ilişkin bir bilgi var mı size? Yani nasıl şekillenir?
Vallahi şimdi yani net bir bilgi var dersem yalan olur ama aynen e, sana ulaşan dedikodular bana da ulaşıyor. Yani çeşitli Türkiye'den çeşitli isimler var. En başta gelen isim Ethem Sancak. Ethem Sancak kim? Ethem Sancak eski bir Marksist. Daha sonra e, Ecza Deposu, Hedef Alyans Ecza Deposu, Hedef Ecza Deposu'nu kuruyor. Sonra bunu Alman Alyans'a e, satıyor. Cebine bir miktar e, para giriyor ve e, işte Koç Ata Çiftliği'ni aldı, bilmem ne yaptı falan filan. E, Siirtli bir iş adamı. Siirt, aslen Siirtli, galiba Van'da yaşamış falan böyle. E, bir iş adamı Ethem Sancak. E, Ethem Sancak e, AK Parti'ye geçmişi geçmişinde bir AK Partilik falan filan yok. E, öyle dinleminle falan filan da e, bir geçmişten kalan bir bağıntısı yok e, milli görüşçülerle.
O çizgiden gelen bir adam değil. O gelenekten gelen bir adam değil.
O sizden gelen bir adam değil. Fakat sonrasında e, bugünkü iktidarla arasında bazı sıcak elektrikler oluşuyor. Belki Siirtlikten kaynaklanan, e, onu da tam bilemiyorum. E, ve Ethem Sancak bugün neyin sahibi? E, işte bu e, Haber yirmi dört var. E, A K P, T V yirmi dört var.
T V yirmi dört var.
E, A K P'ye yakın kişiler tarafından kurulmuş. Onun büyük ortaklarından bir tanesi.
Diğer ortaklar kim?
Diğer ortakları da e, biliyorsunuz herhalde işte e, Hasan e, Doğan, yani Ramsey, yani Başbakanın e, oğluna e, burs veren Remzi Gür'ün e, adamı Hasan Doğan, Federasyon ikinci başkanıydı e, geçtiğimiz e, federasyon döneminde.
Doğan var. Hı hı.
E, o var. E, E, İhsan Aslan'ın İhsan Aslan'ın e, var olduğu, orada, o binada bir odası olduğu e, söyleniyor.
İhsan Aslan var galiba. Onun adı geçiyor mu bilmiyorum. Var mı yok mu? İddia ediyor.
Kendisi bunu e, reddediyor.
Reddetti galiba. Evet.
E, ama e, yani şimdi bugün bu ihaleyle ilgili bu, bu gruba geçiyor. Yani e, Sultan'ın sorun, işte bu gruba geçiyor.
Yok, bir de şeyin duydum, torunların adı geçiyor.
Torunların adı geçiyor. E, Murdoch'un adı geçiyor. E, Murdoch da girecek e, bu işe diye. E, bunun yanı sıra Arapların adı geçiyor. Yani iki Arap'ın adı geçiyor. Bir tanesi Hariri ailesi. E, biliyorsunuz Türk Telekom'u e, satın almışlardı. Bir diğeri de e, İstanbul'da bu kule yapmak için e, arazi alan parasını da hala ödedi mi ödemedi mi bilmiyorum.
Dubai şeyhi.
Seçimden sonra öderim parayı diyordu. Ödedi, ödemedi de belli değil. Onu da bir bakmak lazım. E, Maktum'un adı geçiyor. Bu arada Maktum'un bugün şeyini okudunuz mu? Ya okumanız lazım. Yani müthiş bir olay.
Ne? Okumadım.
Bugün e, şey yazmış e, vatanda. Hay Allah, Mine Sonye değil, Mine, Mine Kırık Kanat yazmış.
Hı.
Şeyh Maktum'un Bodrum'daki seks seferi. Yani onu okuyun yani müthiş.
Öyle. Peki okumayalım, kaçırmayayım.
E, Maktum e, şeye Bodrum'da Rus Otele tatile geliyor. E, kırk tane Rus fahişe, yirmi tane de Filipinli masözle beraber. <laughs> Mine Sonye bugün bunu müthiş yazmış <laughs> ama her şey helaldi diye. Ee, her şey o Maktum'un da e, adı geçiyor bununla ilgili. Tabii bunlar dedikodu da olabilir, doğru da olabilir ama e, böyle isimler e, zikrediliyor. E,
Fakat çok önemli. Şimdi bunu at- masaya yatıralım.
oturun.
Yatıralım. Niye yatıralım?
Masa büyük yeter.
Masa hiç yatar.
Maktum ufak tefek bir adam zaten.
Ee, şimdi Murdoch dediğimiz Yahudi sermayesi. Maktum dediğimiz Arap sermayesi.
Evet. Arap sermayesi.
Ee, dolayısıyla Arap sermayesinin e, böylesi yani ılımlı İslam mı yoksa ötesi mi kaygılarının taşındığı, Batı tarafından taşındığı bir süreçte e, medyada bu kadar e, parasını koyup giriyor olması bir endişe yaratır mı yaratmaz mı? Bilmiyorum. Ama Murdoch'un giriyor olması, kaldı ki Murdoch da girmedi değil zaten piyasaya.
Maktum farklı bir sermaye türü yani o Arap sermayesi sevmez yani e, Dubai sermayesi biraz Araplar yani o aynen e, farklı bir şey.
Multinational diyelim. Çok uluslu. Peki.
E, Hariri keza öyle yani Hariri servetini Amerika'da, Hariri hikayesini biliyorsun herhalde. Hariri çok zengin bir e, Lübnanlı fakat işi gücü Amerika'da. E, Lübnan'ın e, barış sürecine girmesiyle beraber, Lübnan'ın iç savaşın bitmesiyle beraber Hariri Lübnan'a başbakan olarak döndü ve Lübnan'ı kendi parasıyla yani şahsi parasıyla Lübnan'ı yeniden inşa etmeye başladı. E, O arada işte Arap dünyasıyla da sorunlar yaşadı ve Suriye'nin karıştığı bir e, karıştığı iddia edilen bir e, şeyle e, suikast sonucunda da öldürüldü ama Hariri aslında biraz e, Amerikan yani Amerika servetin kaynağı Amerika'dan e, geliyor.
Karıştı iddia edilen diyelim çünkü. O, evet.
Orada zengin olmuş e, bir adam. E, Maktum böyle uluslararası sermaye e, piyasalarında önemli bir isim. E, her tarafta yatırımları var. Yani Amerikan bankalarında yatırımları var. E, kendi ülkesini e, zaten e, Miami'ye çevirdi falan. E, farklı bir e, oyun türü o. E, ama para bu yani, herkes bir araya gelir para söz konusu olduğu zaman. E, kötü bir şey mi işte, bak ne güzel e, Arap-Yahudi Savaşı, Arap-İsrail Savaşı'nı biz Türkiye'de sermaye ortaklığı dönüştürüyoruz. Büyük ihtimalle başka yerlere de dönüşmüş.
Nihayetinde benim yapmaya çalıştığım da hani hakikaten fotoğrafın arkasına geçip ne olduğunu anlamaya çalışmak. Yani iyi kötü tahvili anlamında sormadım zaten bunu hakikaten. Ee, ve fakat hani bir yandan da merak ediyorum bu iş nereye varacak. Çünkü bahsettiğiniz şaka değil, Türkiye'nin ikinci büyük medya grubu. Dolayısıyla önemsiyorum ben.
Tabii şimdi Türkiye'nin ikinci büyük medya grubu olmak, Türkiye'nin ikinci büyük medya grubu kalmak anlamına gelmiyor. Sabah A T V e, ya da işte e, Turgay Ciner'in sahibi olduğu merkez grubu Türkiye'nin ikinci büyük medya grubuydu. Türkiye'nin birinci büyük medya grubunun rakibi olduğu için. Şimdi eğer siz burayı alan kişi Doğan grubunun, Türkiye'nin birinci büyük medya grubunun rakibi olmaktan uzaklaşacak bir e, anlayış içerisine girerse, yani meydanı onlara bırakıp farklı bir kulvarda koşmaya başlarsa, o sahayı onlara bırakıp Türkiye'nin ikinci büyük medya grubu olmaz. Bir medya grubu olur ama e, ikinciliği yaratan birincinin rakibi olmak, birincinin karşısında durmak. Birinci ile ikinci aynı yolda koşmuyorlarsa ya da beraber koşuyorlarsa rakip olmazlar. Rakipler beraber kol kola koşmazlar. Onun için o rekabetin olup olmayacağını bize zaman gösterecek. Yani kimin alacağına bağlı. Yani nerede alıp da ya bana ne Aydın Doğan'dan, o da zengin olsun, ben de zengin olayım, Aydın'la beraber iş kotarırız biz de derse o zaman Türkiye'nin ikinci büyük medya grubu olmaz. Yani oradaki rekabet şu. E, nasıl tarif edeyim? Şimdi şu tahterevalli diyelim. Böyle duruyor burada. Şimdi burada Aydın Doğan var. Karşısında ne vardı? Ciner vardı. Ciner tahterevaliden düşünce burası Aydın Doğan'a bastı böyle. Türkiye'de başka medyalar yok mu var işte? Ne var? Zaman var, Akit var, Vakit var, e, şu var, bu var ama onlar tahterevalinin üstünde durmuyorlar. Tahterevalinin aksında duruyorlar. Şu taşıyan aksa duruyorlar. Onlar başka yere dizili. Doğan'ın karşısında kim oturursa ikinci medya grubu olur. A T V ve Sabah'ı alacak olan eğer öyle bir yol seçerse kendine, Aydın Doğan ve medyasını rakip e, seçerse onlar olurlar. Seçmezlerse orası boş kalır. Aydın Doğan tek kalır.
Orası boş kalır.